Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kelime çalışmamızda sıfatlara bakıyoruz. Competent'la başlıyoruz. Arkadaşlar, competent yetenekli, kabiliyetli demek. Capable yine aynı, kabiliyetli, yapabilir yani. Adequate yeterli, proficient yeterli, skilled becerikli. Bunlar da sinonimleri oluyor. Competence onun isim hali oluyor. We need to get an assistant who is competent and efficient. Etkili ve kabiliyetli olan bir asistan almamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bu da bir relative clause var. Asistanı niteliyor. Bunun hangi asistan olduğunu söylüyor arkadaşlar. He reached a reasonable level of competence in his English. İngilizcesinde makul bir yeterlilik seviyesine ulaştı. Burada reasonable da bir sıfat arkadaşlar. Makul, mantıklı anlamlarına geliyor. Accurate, isabetli, doğru demek arkadaşlar. Kesin ya da correct, exact. Exact biliyorsunuz tam, kesin anlamına geliyor. Accuracy de yine isim hali, isabetlilik diyebiliriz. The figures they have used are not accurate. Onların kullandığı rakamlar doğru değil, isabetli değil. Yine burada bir relative clause var. Gördüğünüz gibi tabi bir isimden sonra bir cümle geliyorsa bu şekilde zaten onun relative clause olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Buraya which koyma gereği duymamışız. Zaten burada bir öznemiz var. Bu şekilde de kullanılıyordu hatırlarsanız. The computer will calculate your position with pinpoint accuracy. Bilgisayar pozisyonunuzu ya da konumunuzu nokta atışı isabetliliğiyle hesaplar diyor burada. Devam. Genuine hakiki, gerçek demek arkadaşlar. True, real diyebiliriz basit anlamda. Genuinely de onun zarf hali, yani hakiki bir şekilde, gerçek bir şekilde, bazen de samimi bir şekilde anlamına da geliyor. İçtenlikle anlamına da geliyor. If it is a genuine Michelangelo drawing, it will sell for millions. Eğer hakiki bir Michelangelo resmi ise milyonlar satar diyor. I am genuinely sorry for what I said. What I said. Söylediğim şey için gerçekten üzgünüm. Independent, bağımsız, bağlı olmayan demek arkadaşlar. Self-reliant, yani kendine dayanan, kendine güvenen, self-sufficient, kendine yeterli diyebiliriz bunun için. Independence da isim hali, yani bağımsızlık anlamına geliyor. Hundreds of small independent shops will be forced to close by the opening of this superstore. Yüzlerce ufak bağımsız mağaza Bu süper mağazanın açılmasıyla kapanmaya zorlanacak. Burada tabii ki independent ne olmuş? Ne yapmış? Mağazayı nitelemiş. Mexico gained its independence from Spain in 1821. Meksika bağımsızlığını, İspanya'dan bağımsızlığını 1821'de aldı, edindi, kazandı. Ambiguous. Ambiguous belirsiz demek arkadaşlar. Ya da muğlak diyebiliriz. Obscure, unclear biliyorsunuz. Açık olmayan, değil mi? Vague aynı şekilde belirsiz anlamlarına geliyor. Ambiguity de belirsizlik, muğlaklık diyebiliriz. Tabii ki isim hali. Legal experts claim that the law on this matter is ambiguous and that the way the company interpreted it was reasonable. Hukuk danışmanları, hukuk uzmanları bir şeyi iddia ediyormuş. Neyi iddia ediyor? Bakın burada bir noun clause geliyor arkadaşlar. Şuraya kadar. Sonra burada bir tane daha noun clause geliyor. Ne diyormuş buralarda? Bu konudaki yasanın belirsiz olduğu, yani muğlak olduğunu iddia ediyorlarmış, claim ediyorlarmış. Ve de bir şey daha olduğunu. Neyi? Firmanın onu yorumlama şeklini, the way şeklinin makul olduğunu iddia ediyorlarmış. Burada bakın it was reasonable böyle sanki kendi başına bir cümleymiş gibi duruyor ama arkadaşlar şurada bir verb var bakın. Was burada yüklem. Neyin yüklemi? The way the company interpreted it. Onun yüklemi, yani the way'den başlayarak. Ne makuldü? Şirketin onu yorumlama şekli. O yüzden o da subject oluyor. Be as precise as possible in your answer so that there is no ambiguity. Cevabında olabildiğince açık ol ki belirsizlik olmasın. Ambiguity burada belirsizlik anlamına geliyor. Exceptional arkadaşlar istisnai demek ama olağanüstü anlamında da kullanabiliriz. Notable dikkate değer, aynı şekilde noteworthy dikkate değer, remarkable çarpıcı anlamlarına geliyor. Exceptionally de onun zarf hali, yani olağanüstü bir şekilde, istisnai bir şekilde. The company has shown exceptional growth over the past 2 years. Burada exceptional growth'u nitelemiş, yani bir sıfat olarak kullanılmış. Son 2 yılda şirket olağanüstü bir büyüme ya da gelişim gösterdi. Burada growth büyüme olarak ya da gelişim olarak görebiliriz. The weather even for January was exceptionally cold. Hava Ocak için bile olağanüstü bir şekilde soğuktu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.